Alo. Alo. Usta, benim Memati. Nedir durumunuz Memati? İyiyiz usta. Bir şeyler var mı? Var Memati. Size Hüsnü bir şeyler gönderdim. Ne gönderdin usta? Yiyecek mi yiyecek işte Memati. Usta yemekleri iyi de o iş ne olacak? Memati yemeği ye, iyi olacak. Usta sen de sabah sabah yemeğe ne taktın? Memati, yani şimdi telefonda mı konuşalım her şeyi? Her şeyi söyleme de usta. Sen bitiyor versen ben anlarım. Belli Memati, belli anlarsın. Usta sen bir yere mi gidiyorsun? Sesin gergin geliyor. Başbakanla görüşmeye gidiyorum Memati. Tamam usta. Diyor bu işte. Ben anladım. Memati bir şey anladığın yok. Ya hepiniz yemeğinizi yiyin Memati. Sütümü de içeyim mi usta? Zıkkım iç Memati. Başlayacağım Hüsnüsü'ne de yemeğine de. Ne oldu abi? Bir şey olduğu yok Abdüley. Deli Hüsnü bir şey getirmiş. Herkes zıkkımlanacakmış. Devlet böyle istiyor. Abi, ben şut alayım mı?